Yıldızları toplayıp takarım saçlarına, bulutlardan taçlar yaparım sana. Senin için yakarım Roma'yı da, hem deli hem cesurum aşığım sana. Hayat dolsun engellerle vız gelir bana, her zorluğu aşarım ulaşmak için sana. İçeceğim bu sevdayı hem de kana kana, hem deli hem cesurum aşığım sana. Kerem olurum iste seni aslım bilirim, Mecnun olurum ben çöllerde gezerim. Ferhat olurum aşılmaz dağları delerim. Hem deli hem cesurum aşığım sana. Hayatı çiğnemem işin halıdır yoluna, Akan gözyaşımla deniz yaparım sana. Bu kafaya taktım ya öleceğim uğruna, Hem deli hem cesurum aşığım sana.